Bugün yirmi yedi Ocak Perşembe A bir Capital'den herkese günaydın. F E D Başkanı Powell, A B D'de neredeyse kırk yılın en yüksek seviyesine çıkan enflasyonu dizginlemek için gerekenin yapılacağını açıkça ortaya koyarken Mart ayında faiz artışı beklentilerini destekledi ve beklenen daha sık ve potansiyel olarak daha büyük bir artışlara kapı açtı. F E D Başkanı dün akşam faiz aralığının yüzde sıfır, yüzde sıfır nokta yirmi beş bandında sabit bırakıldığının açıklamasının ardından düzenlediği basın toplantısında fiyat baskılarının tahmin edildiği kadar azalmama riskine de işaret etti. Para politikasının fiyat istikrarı ve azami istihdam hedefleri önündeki risklerle başa çıkabilmek için çevik olması gerektiğini söyledi. Yatırımcılar yorumlarını Fed'in sıkılaştırma konusunda önceden beklenenden daha agresif olacağı şeklinde yorumladı. Ukrayna'daki krize çözüm üretilmesi adına Fransa'nın başkenti Paris'te gerçekleşen Normandiya Dörtlüsü zirvesinin ardından basın toplantısı gerçekleştiren Rusya Devlet Başkanlığı İdaresi Başkanı Dimitri Kozak zirvenin zor ama samimi bir görüşme ile gerçekleştiğini söyledi. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Rusya'nın güvenlik te- tekliflerine yazılı yanıt verildiğini belirterek NATO yazılı önerilerini Rusya'ya iletti dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İran'dan Türkiye'ye yönelik gaz akışının on on beş gün içinde devam edeceğini söyledi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu tarafından açıklanacak enflasyon raporu günün önemli yurt içi gündemi olacak. Yurt dışında ise A B D'nin yoğun veri gündeminde gayri safi yurt içi hasıla öne çıkıyor. Dün pozitif açılış sonrasında bin dokuz yüz yetmiş beş seviyesine kadar yükselen BIST yüz endeksinde gün ortasından sonra geri çekilme yaşandı ve yüzde sıfır nokta otuz bir oranında değer kazanımı ile bin dokuz yüz elli bir nokta on yedi seviyesinden kapanış gerçekleşti. elli günlük üstel ortalamanın üzerinde tepki hareketlerinin etkili olmasına rağmen göstergelerdeki zayıf görünüm sürüyor. Teknik anlamda zayıf görünüm sürdüğü bu dönemde elli günlük üstel ortalama seviyesi olan bin dokuz yüz on bir ile yirmi iki günlük basit ortalamanın geçtiği yer olan bin dokuz yüz seksen beş bandını kısa vadeli destek ve direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz. Bu seviyelerin kırıldığı yönde hareketlerin hızlandığını gösterebiliriz. bin dokuz yüz on bir desteğin üzerinde mevcut pozisyonlar korunabilir. Ancak yeni alım bin dokuz yüz seksen beş seviyesinin üzerinde kapanışları beklemek yararlı olacaktır. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.